Kaliteyi adı ile isteyin ve mutfağınızın vazgeçilmezi sloganıyla müşterilerine hizmet veren Ökkeş Çelik Hartlap Bıçakları, sektördeki yüz elli yıllık tecrübesiyle vatandaşların vazgeçilmezi oldu. Bünyesinde bine yakın çeşit bulunduran ve kurulduğu günden beri kalitesinden ve çizgisinden asla taviz vermeyerek, gerek Kahramanmaraş'ta gerekse de diğer illerde yoğun tercih edilen Ökkeş Çelik Hartlap Bıçakları bünyesinde binden fazla ürün barındırıyor. Sosyal sorumluluk projelerine de her zaman destek veren Ökkeş Çelik Hartlap Bıçakları işletme sahibi Emine Çelik, Aksu Haber'e yaptığı açıklamada, Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası Kadın Girişimciler Kurulu'nun sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü dolayısıyla Piazza Alışveriş Merkezi'nde düzenlediği alışveriş şenliğinde yer almaktan mutluluk duyduklarını belirterek sözlerini şöyle sürdürdü.
Bugün Kadın Girişimciler Kurulu'nun e, biz bayanlara özel hazırladığı alışveriş şenliğinde Ökkeş Çelik Hartlap Bıçakları olarak yerimizi aldık. Ökkeş Çelik Hartlap Bıçakları olarak yüz elli yıldır üretmeye devam ediyoruz. Biz yedinci kuşak olarak e, hala üretmeye devam ediyoruz. Kahramanmaraş'ta beş mağazamız, üç atölyemizle ve şu anda e, yeni açtığımız fabrikamızla birlikte e, önceliğimiz önce Türkiye'ye, daha sonra da dünyaya açılmak. Bu kapsamda ürettiğimiz e, Ökkeş Çelik Hartlap bıçaklarını gerek Türkiye'ye gerek dünyaya e, ulaştırmak en büyük hedefimiz. Ürettiğimiz bıçaklarımızı Türkiye'nin ve dünyanın her bir köşesine ulaştırıyoruz. Bundan sonraki süreçte gerek markamızın gerek e, şehrimizin tanınması için canla başla çalışmaya devam edeceğiz.